Üzerimize yürüyor, üzerimize yürüyor. Bu adam üzerime yürüdü. Bu adam bana el kaldırdı. Tamam. Tamam.
Başka belediye başkanı görsün. Biraz önce Sümela Manastırı'na çıktık. Oradaki servis şoförleri aracı yanlış yere park ettik diye aracı bıçakla kesmişler. Ha. Belediye başkanı bunu gör. Ben Hollanda'dan geldim, yurt dışından. Ben turistim. Önce memleketime Sivas'a geldim. Sonra da Karadeniz'e, Trabzon'a seyahate geldim. Burada gördüğümüz muamele.
Peki bu iş sorumlusu belediye başkanı mı?
Sorumlusunu da hemen size aracının plakasını verebilirim.
Yani şimdi direkt belediye başkanı deyince sorumlusu o mu acaba?
Başka belediye bu bölgeye başka belediye başkanı bakmıyor mu? Eğer ki bir servis taşıyan aracın şoförü aracında bıçak bulunduruyorsa eğer, buraya gelen turistin arabasını böyle kesebiliyorsa eğer, buna Turizm Bakanı da baksın, Maçka Belediye Başkanı da baksın, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı da baksın.
Ama lastiğini kesen O zaman
Ben turistim abi, ben turistim. Aracı yanlış yere park ettim diye bir servis şoförü aracın tekerini böyle kesemez.
Yani
Benim cezamı yazarlar, bana gereken meblağ neyse uygularlar ama benim aracımı tekerini kesip beni yolda bırakamazlar. Orada sonra yanımızdan geçerken gülemezler. Aracın plakasını da söyleyeyim ben size.
Bu polisle jandarmanın işi gibi geliyor bana.
Biraz sonra jandarmaya da gideceğim.
Yani belediye başkanının işi değil Evet.
Ben biraz sonra jandarmaya da gideceğim. Gerekli mevcilere şikayette bulunacağım.
Tamam, mutlaka.
Ama belediye başkanı da bilsin. 61 S 0577. Orada can taşıyor, insan taşıyor. İnsan taşıyan bir aracın şoförü, sahibi aracında bıçak bulunduramaz. Oraya gelen turiste bu muameleyi yapamaz. Gereken neyse cezam da yazılır, karşı çıkmam. Şunun da yapılır, bunun da yapılır. Her şeyi yapabilirler ama bunu yapamazlar. Bu insanlık değil. Bu insanlık değil. Görün. Belediye başkanı da görsün bunu. Trabzon Belediye Başkanı da görsün. Turizm Bakanı da görsün. Benim söyleyeceğim bu kadar abi. Yazık günah.